Berat, ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? Arabayla oynuyorum. Birlikte oynayayım mı?
Olur. Geleyim Berat. Ben de kamyon şoförü olayım.
Abi ben bir su açıp geliyorum.
Bu arabaların hepsi benim. Bunlarla ben oynayacağım.
Abi! Aa, arabalar nerede? Buğra abi nerede? Abi!
Ha ha ha. Bu arabalar benim. Artık Berat'a vermeyeceğim.
Demek benim arabalarımı alıp odana gidersin ha? Geldim işte. Hokus pokus.
Aa, bu demir parmaklıklar da nereden çıktı? Berat, kurtar beni Berat. İmdat, imdat. Kimse yok mu? Kurtarın beni.
Kurtarmayacağım seni abi. Çünkü benden izinsiz arabalarımı alıp odana gitmişsin.
Berat ne olur kurtar beni. Karnım çok acıktı. Tuvalete de gitmem gerek. Yarın okulum var. Okula da gitmem gerek. Berat ne olur beni kurtar.
Abi seni bir şartla kurtarırım.
Tamam Berat, her istediğini yaparım. Yeter ki beni buradan kurtar.
Hayır dediğimi yapmana gerek yok. Benden izinsiz oyuncaklarımı alma yeter. Şimdi çekil kanıyor. Seni kurtaracağım.
Tamam Berat, kurtar beni.
Hokus pokus.
Aa, demir parmaklıklar açılıyor. Sana kavuşmama az kaldı Berat. Aa, demir parmaklıklar açıldı. Berat! Çok teşekkür ederim Berat. Bir daha senden habersiz senin bir eşyana dokunmayacağım. Hadi Berat, arkadaşlara da söyleyelim. Arkadaşlar, siz de birinin eşyasını ondan izinsiz dokunmayın. Hadi Berat, okey, bay bay öpücük. Okey, bay bay.
Okey, bay bay öpeceğim.